Ben bir anneyim. Meriç kıyısında nöbetteyim. Bir hücrede tek göz bir yerlerdeyim. Bazen evimde hapis, bazen hapishanedeki evimdeyim. Ben bir neferim, sınır boylarında ya da bir cumartesi annesiyim. Kırgınım, dargınım, yorgunum, bitevi. Fakat ümitliyim, inançlıyım, dirayetliyim. Bitirilmek istenmeme rağmen alevlenmiş, yıldırılmak istenmeme rağmen direnişteyim. Hayallerimde sulh diyarı her bir ülke, her yer bahar olsun hedefim. Ben prangalarından kurtulmayı bekleyen bir anneyim. Ve bir kez daha Anneler Günü buruk, Anneler Günü öksüz. Bugün Türkiye'de on bir bin kadın hapishanelerde, yedi yüz ellisi bebek olmak üzere iki bin çocuk soğuk duvarlar ve parmaklıklar arkasında. Kışın donan, yazın kavrulan hücrelerde kaderlerine terk edilmiş durumda. Özgürlük ve evlat hasretiyle perişan, ilaçları verilmediği için hapiste ölüme terk edilen, Meriç kıyısında can veren ya da kaçırılan evlatlarını yıllardır arayan fakat yılmayan analar. Bizler Human Rights Defenders olarak evlat hasreti çekmeyecekleri, hürriyetlerini kazanacakları bir dünya kurmak için gayret edip hukuki mücadelemizi devam ettireceğimizi bir kez daha yeniliyor ve bu azim ve kararlılıkla yılmadan, usanmadan bu yolda yürüyeceğimize söz veriyoruz. Anneler Gününüz kutlu olsun.